Avrupa Parlamentosu Dışişleri Komisyonu Hollandalı Hristiyan Demokrat Parlamenter Ria Oomen-Ruijten tarafından hazırlanan Türkiye raporunu oy çokluğuyla kabul etti. Oylamada iki yüz altmış iki değişiklik önergesinin çoğu reddedildi. Raportörün siyasi gruplarla uzlaşarak sunduğu on üç değişiklik önergesinin tamamı ise kabul edildi. Raporda A K P hakkındaki kapatma davası ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne hukukun üstünlüğü, Avrupa standartları ve siyasi partilerin yasaklanması konusunda Venedik Komisyonu ilkelerine uyması çağrısında bulunuluyor. Rapora eklenen bir uzlaşı önergesinde Türk hükümetine laik ve demokratik bir Türkiye'de çoğulculuk ve farklılıklara saygılı olması çağrısında bulunuluyor. Bir diğer uzlaşı önergesinde üniversitelerdeki türban yasağının kaldırılmasının daha geniş çaplı bir reform çerçevesinde yapılmamış olmasının toplumun bazı kesimlerinde yarattığı endişenin not edildiği belirtiliyor. Oylanan son taslakta T C K'nın üç yüz birinci maddesindeki son değişiklik tasarısı sadece bir ilk adım olarak değerlendiriliyor.
Wir müssen eine europäische Einheit.
Taslakta Kürt sorununa kalıcı çözüm için hükümetten politik girişim başlatması isteniyor.
Kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yüz maddelik, yüz elli maddelik e, maddeleri getirdiniz.
D T P'ye yönelik kapatma davası konusundaysa D T P hakkındaki olası kapatma kararı Kürt sorununa çözüm için zararlı olur tutumunu benimsedi.
Üç madde.
Son taslakta D T P milletvekilleri ve belediye başkanlarından P K K ile aralarına net bir mesafe koymaları da istendi.
Başkanlığını elbette en az üç kişi olmak üzere verilecek.
Rapor nihai olarak Mayıs ayında yapılacak genel kurulda oylanacak.